Merhabalar. Bugün sizinle Paulo Coelho'nun Beşinci Dağ adlı eserinden bahsetmek istiyorum. Paulo Coelho benim en sevdiğim yazarlar arasında. Şimdiden dört Merhabalar. Bugün sizinle Paulo Coelho'nun Beşinci Dağ adlı eseri üzerine konuşmak istiyorum. Paulo Coelho Merhabalar. Bugün sizinle Paulo Coelho'nun Beşinci Dağ adlı eserinden bahsetmek istiyorum. Coelho benim en sevdiğim yazarlar arasında. Bu okuduğum beşinci kitabıydı ve zamanla onun tüm kirli... Abi taşınacağım bu Eskişehir'den ya.